Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stick War oyun, Stick War Legacy oynayacağız. Hadi hemen başlayalım. Arkadaşlar, oyunun ilk başında oyna var. Şu Stick War, Stick War'ın altında. Ee, oyunun altında kostümler var. Kostümlerin altında ayarlar falan var işte. Shop falan var, sandık falan var. Sol altta başlangıç paketi var. Onu oyuna ilk başladığınızda veriyor. Ee, ben oyunu biliyordum. Şimdi öğretiyor. Oyunu silip tekrar yükledim size yine göstermek için. Buraya tıkla diyor. Normal mi, zor mu, çılgın mı diyor. Önce bir normale girelim. Normale girelim. Burada e, hikayeyi anlatıyor.
In a world called Inamorta, you are surrounded by discriminating nations devoted to their individual technology and struggle for dominance.
Akşam Amorta adlı bir dünyada her bir kedi kendi teknoloji bir şey bir şey. E, alttaki yazılara çok bakmıyorum ben. Hikayeye çok bakıyorum şu an. Hikayeye bakıyoruz.
Each society has developed its own unique way to wage Proud of their unique craft, they have become obsessed to the point of worship, turning weapons to religion.
Her ulus kendine özgü savunma ve saldırı diyor. Yöntemi geliştirdi diyor. Benzersiz beceriliğiyle ataylı neredeyse neredeyse silahlara tapıyorlar.
Each believe that their way of life is the only way and are dedicated to teaching their policies to all other nations through what their leaders claim as divine intervention, or as you will know it, war.
Hepsi kendi yöntemlerini olabilecek şekilde kullanıyor diyor. Diğer uluslara şeyleri diyor işte. Allah'ın mücadele diyor, mücadele diyor. Savaş diyor.
The others are known as Archidons, the way of the archer, Sword Wrath, the way of the sword, Magikill, the way of the mage, and Speartons, the way of the spear.
Diğer uluslar diyor. Aslanlar, Ostur'un yolu, Swordcraft diyor, kılıcın yolu. Magikill diyor, büyücünün yolu. Ve Sparta'nın mızrağın yolu diyor. Bunun adı mızrağın yolu yani.
You are the leader of the nation called Ordor.
Order adlı bir ulusun liderisiniz.
Your way is of peace and knowledge.
Sizin yolunuz barış, barış şey diyor.
Your people do not worship their weapons as gods.
Hakkını silah tapmıyor.
This makes you a mark for infiltration by the surrounding nations.
E, çok zor okuyorum arkadaşlar. Bu da komşu uluslar gözünde. E, sizi hedeflemi şey diyor.
Your only chance to defend is to attack first and obtain the technology from each nation along the way.
Hedef önce saldırmak diyor. Ve tüm e, herkes saldırıyor diyor. Savaşıyorlar. Şu an savaş diyor. Arkadaşlar bu da hikaye. Hikaye siz e, bakarsınız. Arkadaşlar siz hikayeyi okursunuz sonra dinlersiniz. Video uzun olmasın diye e, şey yaptım oraya. Atladım. E, Archidon düşmanın asla karşı koyamayacağı kadar isabetli ve yıkıcı yayları olduğu iddia ediyor diyor.
Ark Hidon heykelini heykelini yıkın diyor. Ay, heykeli de bu. Okçu heykeli. Arkadaşlar oyunda e, sol üstte yüz elli şey diyor. İşte oyunu öğretiyor. Madenciye tıklayın diyor. Böyle maden kazabilirsiniz diyor. E, şeyleri kontrol etmek için de böyle üstlerine basın diyor. Sonra e, o tuşa basarak da onlardan çıkabilirsiniz diyor. Şuna basarak da sopalı e, işte savaşçılar çıkarabilirsiniz diyor. Böyle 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 çıkarabilirsiniz diyor. Şu hızlı kalsın. Kalsın. Hemen. Arkadaşlar bunu bırakmak için de sağ üstte tıklıyorsunuz. Bırakıyor. Savaş diyor. Şu an atak dediğimizde savaş işte. Şu an ataka geçtiler. Aa, geri çekil geri. Adamlar geliyor. Geri çekil geri. Ok atıyorlar. Atmayın atmayın ha. Madenci alınca daha iyi oluyor arkadaşlar. Eski bir taktik bu. Çok eski bir taktik. Madenciyi alın, sonra bir sürü elmas kasarak daha iyi şeyler çıkarabilirsiniz böyle böyle. Bu çok eski bir taktik. Hızlı kasarlarsa daha da çok iyi olacak. Parayı biriktirsinler. Yine alayım. Madenci bayağı olsun. Onların madencisi üç. Bizimki bir, iki, üç, dört, beş. Bizimki altı tane. Bir tane daha geldi. Ee, altı idi, yedi oldu. Şimdi sekiz olacak. sekiz tane madencimiz var yani. Onların da bir tane artmış. dört olmuş. Şimdi bir tane daha arttı. Onların beş oldu onların. Aa, maxlandı şey. Neyse. Bir tane daha madenci alalım. dokuz tane olsun. on tane olunca bırakacağım. Heh, on tane oldu, bıraktım şimdi. Şimdi savaşçıya yöneleceğim. Hemen. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Oynamak istediğiniz bir oyun yorumlara yazın. Hadi yüz elmas daha. Eh tamam. E bizimkiler saldırıyor. La deli misiniz? Niye saldırıyorsunuz? Bari madenci alayım, onlar saldırıyor. Deli misiniz? Geri çekilin, geri geri geri. Maden mi kalmadı ya? Geri çekil. Geri.
Şuradan maden kaz işte sen de. Bir tanesi gitti. Manyak mıdır nedir? Neyse on bir oldu. Madencimiz. İki tane gitti. Ya bunlar gidiyorlar ya. Bir tane daha madenci almak zorundayım. Gittikçe daha çok alacağım madenci. Her gittiğinde bir tane alacağım mesela. Evet, onu biliyorum. Üst üste alabiliyoruz. Bırakabiliyoruz çarpıya basarak da. Arkadaşlar oyun yabancı olduğu için çoğu kişi bilmiyor oyunu. Türklerden. Türklerden çok kişi bilmiyor bu oyunu. Ama dedeli oyunları biliyor. <laughs> Öyle bir YouTube kanalı var. Benim değil tabii ki. Kop, koskoca kanal. iki milyona beş milyona gelecek yakında, bu ne? Çok büyük bir kanal o da. Tavsiye ederim. Madenciler deli gibi gidiyorlar ya. Neyse bayağı e, ordu kurduk. Saldırabiliriz ama saldırmayacağım. Bir tane madenci alalım. Madenci e, çok olduğu için ve maden yetmediği için şey oluyorlar. Neyse saldıralım. Atak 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 atak. Allah, ordu geliyor. Ordu. Bence de geri çekilsinler yani. Bu kadar şey karşısında. Bence de geri çekilsinler. Kazandık. yüzde yüz. Aa, yüzde yüzmüş. Evet. Gerçekten yüzde yüzmüş. Kazandık. Böyle bir ses çıkıyor kazandığınızda da. Devam edelim. Bir tur daha oynayalım. Okçu açıldı. Bir tane daha kutu açılıyor. Buna basınca geri çekilince okçular saldırıyor. Öyle bir şey daha geldi. Şimdi biz şeyimizi güçlendirelim. Kale kutusunu bir tık. Savaşçımızı bir tık. Hazır. Şimdi Swordman'e geldik. Ay Sword Ram Ram'e geldik. Sword Ram'e geldik. Oyna. Yine oynayalım. Yükleniyor. Pusu yerler ya geç ya işte geç. Zaman yok diyor. Hemen savunmaya geçelim diyor. Ee, hızlı kasınlar. İkinci turda böyle bir özellik, özellik veriyor oyun. Olamaz görünüşe göre bir pusu kurmuş. Kurulmuş. Geri çekil diyor. Geri çekil.
Evet, saldırıyorlar. Aa, bu kötü oldu. Biz gidelim. Şimdi basabiliriz, onlar öldü. Ama kulümüzün canı gitti. O kötü ya. Oyun kulümüzün canını götürüyor ilk başta. Hemen fazla fazla almamız lazım. Her an ne olabilir farkında olmayız. Fazla fazla madenci, fazla fazla savaşçı olması lazım. Bir de fazla fazla okçu. Okçular da güzel oynuyor. Okçular olmazsa olması zaten. Dört tane yapalım. Bir sıra daha arttıracağız. Arttıracağız. Aa, saldırıyorlar. Saldır saldır saldır. Ya hak. Üç tane daha savaşçı geliyor. Birincisi geldi. İkincisi gelmek üzere. Geldi. Birincisi de geliyor. Ay bir işte. Bir tane. Allah. Şey ee, hesaplama yapacağım şimdi. bin iki yüz tane altının olması lazım. Dört tane okçu için. Ya onu bekleyeceğim ya. Direkt savaşçı. Bir sıra daha savaşçı seçtim. Ama bizden de iyi kişiler ölebilir. Saldırı var mı? Yok, güzel. Ne mi? Hı. Ama şimdi saldırı var. Diğer kişimiz gelsin. Bir kişi daha. Tamam. Eğit eğitildik şimdi. Savaş savaş savaş. Ya hak. Aklıma Diriliş Ertuğrul geldi. Üç tane okçu alalım. Okçulardan da sıra yapalım. Çok iyi olur. Eh, tamam. Okçulardan da bir sıra oluştu. Ama şimdilik değil. Birazdan. Ha. Kimse ölmedi değil mi? Evet, ölmemiş. Yine fazla fazla alalım. Kazandık. Güzel. Kazandık. beş altında yeni şeyler açıldı galiba. Yok, bu sefer açılmadı. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu video bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Hey arkadaşlar, bir de bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız bu videoya üç like atın. Bay bay.